Mersin Silifke'de ambalaj sanayinde faaliyet gösteren bir firmayı ziyaret ediyor ve firma ortaklarından Mustafa Özer'i tanıyoruz.
Her başarı hikayesi gibi <laughs> en tabandan başladı, en aşağıdan başladı.
Çok güzel.
Ee, çok emek verdik, çok çalıştık, sıfırdan başladık.
Hı hı.
Ee, ürün gamımız, ürün çeşidimiz, müşteri kitlemiz hemen hemen yok gibiydi.
Çok geniş, evet.
Evet, yok gibiydi ama şu anda gerçekten ciddi bir potansiyele ulaşmış pozisyondayız.
Hı hı.
Ee, Allah şükür şu anda bir işimizde bir sıkıntı yok. Çok geniş bir, geniş bir yelpazede herkese hizmet veriyoruz.
Harika. Ortağınız Can Bey ile beraber yapıyorsunuz.
Mehmetcan Bey, evet.
Çok güzel. Onunla beraber yürütüyorsunuz. Ne kadar süredir faaliyetteyiz? Kaç yılından itibaren kuruldu burası?
Dördüncü yılımızdayız şu anda.
Dördüncü yılımızdayız.
Evet.
Çok güzel. Ambalaj sektörü çok geniş bir sektör. Yani ürün yelpazesinin çok geniş olduğu.
Evet.
Sizler de röportaj öncesi bizlere aktardınız ama ürün yelpazemizde neler var? Ürün gamı olarak neler bulundurabiliyoruz burada?
Ambalajda bir ürün yelpazesi, ürün çeşitliliği bulmak çok zor.
Hı hı.
Ee, çünkü aşırı derecede bir genişliği var.
<laughs> Güzel.
Herkese, yani elinizin, gözünüzün gördüğü her yere, her çeşide hitap edebilirsiniz.
Hı hı.
E, elinize attığınız şu anki pozisyonda kullandığınız her üründe bir ambalaj mutlaka vardır.
Hı hı. Hı hı.
Ee, biz de bunu da olabildiğince çeşitlendirerek devam etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Neler var? Şimdi karton bardak vesaire dedik röportaj öncesi.
Ee, karton bardaklar, poşet, e, karton bardaklar, poşet çeşitleri, kasa poşetleri, am, e, diğer ambalaj çeşitleri, yardımcı ürünler, sizin görmediğiniz restoran ürünleri, peçeteler, aparat çeşitleri, özel baskı ürünleri e, gibi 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 birçok çeşit.
Evet. Şimdi özel baskı ürünleri de yapıyoruz burada.
Evet.
Orası önemli. Markalar sizlerle irtibata geçiyorlar değil mi?
Evet.
İşte logolarını vesaire ya da yazılarını sizlere takdim ediyorlar.
Evet, tasarımlarını da hallediyoruz.
Siz de Oo.
Tasarımlarında da yardımcı oluyoruz.
Hı hı. Kaç metrekarelik bir alan burası? Şu an biz ofis kısmındayız ama oldukça geniş bir alanımız var aslında.
Evet. üç yüz elli dört yüz metrekare şu anki bizim e, kullanma alanımız var.
Hı hı.
Depolarımız da ayrıyetten mevcut.
Hı hı.
Farklı yerlerde.
Doğup büyüdüğü topraklarda ambalaj sektöründe hizmet veren firmanın başarı sırrını ve gelecek hedeflerini Mustafa Özer'den öğreniyoruz.
Şimdi ben röportaj öncesi de sordum sizlere neden Silifke diye. Aslen buralısınız ama yine öğrenmek istiyorum.
Evet.
Neden Mersin merkezden ziyade Silifke, böl- Silifke bölgesine yoğunlaştık? Yani burada bir açık mı gördünüz bu sektörde özellikle?
Yok. E, herkes yaşadığı kendi bölgesine mutlaka bir şeyler yapmak zorunda diye düşünüyoruz. O yüzden buraya yapmayı istedik.
Bölgeye katkı diyebiliriz aslında.
Evet. Dört ana unsurumuz var.
Hı hı.
Sevgi, inanç, teslimiyet ve mücadeledir.
Güzel.
Bu dört ana unsur üzerine müşteride de aynıdır, toptanda da aynıdır, gelen e, ürün çeşitliliğindeki çalıştığımız fabrikalarla da aynıdır. E, kendi ilişkilerimize de dostlarımıza da bu dört ana unsur üzerine gideriz biz.
Hı hı. Kaç fabrikayla çalışmaktasınız şu an halihazırda?
yirmi beş otuz civarı var.
Farklı farklı ürün kalitesi de diyebiliriz aslında.
Evet. İki tane fabrika kurma planımız var.
Hı hı.
E, tabii ki şu şartlarda, şu dönemlerde biraz zor görünüyor ama e, altyapı çalışmalarını yaptık.
Hı hı.
E, ürün çeşitliliklerini, e, makinelerin fiyatlarını, e, bütün piyasa araştırmasını yaptık.
Hı hı.
Kendi piyasamızda tam oluştuğu zaman zaten kurmuş olduğumuz fabrikalarda kendi ağımızda zaten yeteri kadar kavrulacağımızı düşünüyoruz.
Hı hı.
Adım adım da ilerleyeceğini düşünüyoruz.